Evet arkadaşlar, karışık soru çözümlerine yine devam ediyoruz. 6 ohmluk ve 8 ohmluk büyüklüğünde dirençlerle kurulan devrede eşdeğer dirençlerden birincininki R1, ikinci devreninki R2'ymiş. Buna göre R1 bölü R2 nedir diyor. Arkadaşlar bakın şunlar alt alta bağlanmış. Alt alta bağlandığı zaman ne yapıyorduk? 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 eşittir 1 bölü R. Bu da 3 bölü 6 eşittir 1 bölü R. Ters çeviriyorduk arkadaşlar. R eş buradan ne geliyordu? 6 bölü 3'ten. R eşi biz ne buluyorduk arkadaşlar? 2. Bir de bunun yanında 6 var arkadaşlar. Şurada bakın şurasını biz 2 bulduk. Bir de burada başlangıçta 6 var. Toplamı ne çıktı arkadaşlar buranın? 8. R1'i ne bulduk? 8. Şimdi R2'ye geldik. Arkadaşlar yine bunlar alt alta bağlanmış şurada. 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 eşittir 1 bölü R. Burada 1 bölü R dedik. Bu da 4 bölü 8 eşittir 1 bölü R. R'yi ters çevirirsek arkadaşlar 8 bölü 4'ten ne gelir arkadaşlar? 2. Bunu da 2 bulduk. Ama yanında bir de ne var arkadaşlar? Şurada bakın 8. Şurası 8. Bu tarafta 2 çıktı. Toplamı ne geldi arkadaşlar? 10. R2'yi de 10 bulduk. 8 ile 10'u sadeleştirirsek arkadaşlar 4 bölü 5 gelir. Burada bu soruyu yazmamın sebebi şu arkadaşlar. Burada kısa bir yol var paralel bağlamada. Bakın 6, 6, 6. Bunlar özdeşse biz bunu direkt 6 bölü 3 diye yazabiliriz. Şöyle kaç tane varsa. Sonuç 2 çıkar. Burada 1, 2, 3, 4. 8'den kaç tane var arkadaşlar? 4 tane. 8 bölü 4 dersen ne çıkar bunun sonucu da 2. Bu kadar işlem yapmaya gerek yok. Yani R eşi bulurken R bölü N diye yazdığın zaman ne yapabilirsin arkadaşlar? Sonucu direkt burada bulabilirsin. Sadece şu 8'lerle 6'ları bulurken. Tek tek 1 bölü 1 bölü diye yazmaya gerek yok. Yine devam ediyorum. Şekildeki 4 ohm büyüklüğündeki dirençlerle kurulu devrede KL noktalar arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor. Arkadaşlar bakın. Şimdi devre çizeceğim ama devre çizmeden önce şuna dikkat edin. Bakın I akımı buradan çıktı. I akımı yoluna devam ediyor. Yine aynı akım. Yine aynı akım. Yine aynı akım. Bunların hepsi nasıl bağlı o zaman arkadaşlar? Arka arkaya bağlanmış. Toplamı ne çıkar? 4 artı 4 artı 4'ten ne geldi arkadaşlar? 12. Ben KL devresini çizersem K ile L arasında şurada bir 4 var mı arkadaşlar? Var. Bir de K'dan L'ye bakın ne buldum? 12. Bunlar nasıl bağlı arkadaşlar? Paralel. Bunlar paralel bağlı olduğu zaman da ne yapıyorduk? 1 bölü 4 artı 1 bölü 12 eşittir 1 bölü R. Bunu 3 ile bunu 1 ile. Burası ne yapar? 4 bölü 12 1 bölü R. Ters çevirsem R'si ne gelir arkadaşlar? 3. Bunu bu şekilde ne yaparız? Yaparız. Burada öğrencinin düştüğü hata şu. Şu 4 ile şu 4'ü paralel gibi düşünüyor. Ya da bu 4 ile bu 4'ü paralel gibi. Bak paralel değil. Hepsinin üzerinden ne geçti arkadaşlar? Aynı akım geçti. Aynı akım geçtiği için nedir bunlar? Seri bağlamadır.
Yine bir soru. Bu soruya benzer bir soru. Arkadaşlar bakın. Şimdi şuradan bir akım gelsin. I akımı. Buradan aynı akım gidiyor. Buradan da aynı akım. Buradan da aynı akım. Buradan da aynı akım geliyor. O zaman bunların üzerinden aynı akım geçtiği için bunlar nasıl bağlamalıdır arkadaşlar? Seri. 12 artı 12 artı 12. Ne çıktı arkadaşlar buranın toplamı? 36. Şimdi devreyi tekrar şuraya çiziyorum bakın. Şurada bir 12 var şöyle. Şurada bir 12 daha var şöyle. Bir de şurada 12 var. Şöyle arkadaşlar şurası L. Şuraya da ne bulduk arkadaşlar? Şurayı da şöyle 36. Şimdi şurada baktığım zaman göründüğü gibi şunlar nasıl duruyor arkadaşlar? Bakın paralel bağlama duruyor alt alta. 1 bölü 12 artı 1 bölü 36. 1 bölü R eş mi? Buradan bunu 3 ile bunu 1 ile. 4 bölü 36 1 bölü R eş. Ters çevirirsem R eşi 36 bölü 4'ten ne gelir arkadaşlar? 9. Şimdi devreyi bir daha çiziyorum şuraya. Düzgün bir şekilde görünmesi için. Şurası K ucu. Şurada işte 12 vardı. Şuranın toplamını kaç bulduk arkadaşlar? 9. Şurada bir de ne kaldı? 12 var şurada. Buradan da şöyle geliyor. L ucuna çıkıyor. Şimdi baktığım zaman yine akımı kontrol ediyorum. Bakın buradan bir I akımı geçti. Buradan da bir I akımı. Buradan da bir I akımı. Buraya da bir I akımı çıktı. Hepsinin üzerinden aynı I geçiyor. Aynı I geçiyorsa bunlar paralel bağlamaydı. 12 artı 12 artı 9. Ne yapar arkadaşlar buradan R eşi? 12 12 daha 24. 9 daha ne yaptı? 33 şeklinde buluruz. Yine bir eşdeğer sorusu. Konu otursun diye arkadaşlar sürekli bunlardan attım. Şurası L, şurası L, şurası L, şurası da L. Buradan geldiğim zaman K, burası da K. Şimdi bakın atladım, yol ayrımı var. O zaman ben buraya ne diyeceğim? M. Şurası da ne oldu? Düz tel olduğu için M. Buradan burası da ne? M. Burası da ne çıktı? M. Şimdi hemen devremi çiziyorum. K ile L arasını soruyor. M ortaya gelecek. Şimdi hemen yerlerine yerleştiriyorum. K ile M arasında ne var şurada bir? 6. M ile L arasında ne var şurada bir? 6. M ile L arası 6. M ile L arası ne var şurada? 6. Bakın devre şu şekilde oldu. Şöyle bir devremiz var şurada. Bunlar paralel bağlama şurası. Ne yapıyorduk direkt? 6 bölü 3 diye yazabiliyorduk. Ne çıktı sonuç buranın? 2. Peki şurada başlangıçta 6 vardı. Buranın sonucunda 2 bulduk kısa yoldan. 6 ile 2'yi topladım. R eşim ne çıktı toplam? 8. Bunu da bu şekilde ne yapıyoruz? Buluyoruz. Yine bir elektrik devresi sorusu arkadaşlar. Şuradan geldim. Burası K, burası K, burası K. Başka gidemiyorum. Direnç var önümde. Buradan buraya geldim. L, L, L. Buradan aşağıya geldim L. Buraya da aşağıya geldim L. Bakın L'den atladım. Burada yollar ayrılıyor. O zaman buraya ben ne diyeceğim? M. Şimdi K var, L var. Ortada da ne var arkadaşlar? M. Şimdi bakıyorum K ile M arası şurada ne var? 4.
Peki M ile L arası şurada ne var? 6. M ile L arası 6. M ile L arası 6. Bunlar alt alta geldi mi şöyle arkadaşlar bakın. Şurası şöyle geldi alt alta. Peki yapmadığım bir direnç daha var. Şurası var. KL arası 6, KL arası 6. Yani şurada bir 6 var şöyle. Bir de şurada bir tane daha 6 var şöyle. Alt alta geliyor. Devreyi yeniden oluşturdum. Arkadaşlar şimdi devreyi yeniden oluşturduğum için çiziyorum. Bakın şurası 6, 6, 6, 6. 3 tane 6 var. Ne geliyordu burası? 2. Devreyi yeniden çizersem arkadaşlar şu 4 var bir de 2 var. 4 ile 2'yi topladığım zaman bura 6. Burası da 6. Bir 6 da aşağıda var. Bunlar alt alta bağlı. 6 bölü 3'ten ne geldi arkadaşlar? 2. Eşdeğer direncimiz neymiş burada? R eşimiz 2'ymiş. Bu şekilde yaptık. Devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya L dedim. Şurası L. Şuraya kadar geldim L. Şurası da ne oldu? L. Şuraya geldim K. K. Burası da K. Şimdi arkadaşlar bakın L'den L'ye gelmiş. Ne yaptı bu? Patladı. L'den L'ye gelmiş. Patladı. K, L arasına bakacağız şimdi. K, L arasında bir 6 var. K, L arasında bir 6 var. K, L arasında bir 6 daha var. Bunlar alt alta geliyor şöyle. 1 bölü 6, 1 bölü 6, 1 bölü 6, 3 bölü 6. O da 1 bölü R eşe eşitti. R eş buradan ne çıktı arkadaşlar? 2. Ya da kısa yoldan ne yapıyorduk? Kısa yoldan. Şunu kısa yoldan yaparsak 6 bölü 3 ne geliyordu? 2. 3 tane olduğu için. Cevabımız 2. Devam ediyorum. Şuradan geldim. Burası L. Burası da L. Buradan buraya geldim K. Şimdi atladım bakın yollara ayrılıyor. Yollar ayrılırsa buraya ne dedim? M. Peki buradan atladım. Burası da yollar ayrılıyor. O zaman buraya da ne diyeceğim ben? N. Şimdi devreyi çiziyorum. K var, M var, N var, bir de L var. Şimdi yerlerine yazıyorum arkadaşlar. İyi takip edin. K'dan M'ye kaç ohm varmış? 10. Şuraya yerleştirdim. M'den L'ye bakın M'den L'ye bir 10 var. Bir 10 da burada var. Şöyle alt alta geliyor M L arası. 1 bölü 10. 1 bölü 10 yaparsam arkadaşlar şuradan 1 bölü 10, 1 bölü 10, 2 bölü 10. R eşi buradan ne gelir arkadaşlar? 5. Yani M L arası ne kadarmış? 5. Şuradan şurası neymiş arkadaşlar? 5'miş. Yazdım. M L arasını. Şunlar gitti yani. Peki N'den L'ye, N'den L'ye ne varmış? Şurada bir 4 var, bir 4 de burada var. Bunu da arkadaşlar 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü R eş, 2 bölü 4. Onu da ters çevirirsem ne gelir arkadaşlar? N L arası 2 gelir. Şurada da 2 varmış şöyle. Bu da gitti. Peki K'dan N'ye arkadaşlar şurası. K'dan N'ye de ne varmış şurada? 13. Şurası da 13'müş şöyle. Arkadaşlar 13 çıktı K'dan N'ye.
Peki bir de ne kaldı? KL arası kaldı 15. Yalnız arkadaşlar burada bu kadar devreyi çizdik. Bakın 3-4 tane devre karışık bir şekilde çıktı. Aslında bu kadar çizmeye gerek yoktu. Niye? Devreyi arkadaşlar şu şekilde de şuradan da çözebilirdik direkt. Hiç. Mantıken gözümüzde de çözebiliriz. Bu şekilde çizdik. Çözülür tek tek. Ama biraz karışık oldu. Kafanız karışacak. Bir kısa yol göstereceğim hemen. Arkadaşlar şurada baktığım zaman bakın. Akım buradan geliyor. Biri yukarıda, biri burada, biri burada. Yani yukarıdan giden kaç burada? 10. Ortadan giden 15. Aşağıdan gidene bakacağız. Aşağıdan gidenin bir 13 var. Bir de yanında şurada 4'leri var. Biz şu 4'leri yaparsak şurada bakın paralel bağlı. 1 bölü 4, 1 bölü 4, 2 bölü 4. Buradan R'si ne geldi arkadaşlar? 2. Bak 13 vardı. 2 de burada var. Toplamı ne çıktı buranın? 15. Şimdi şöyle. Peki şu 10'un yanında da şurası var mı arkadaşlar? Şu 10'un yanında buradan geldiği zaman 2'ye ayrılıyor bakın burası. Bu 10'un devamında şuraya yaparsam ben. Burada da şuraya yapayım. 1 bölü 10 artı 1 bölü 10 eşittir 1 bölü R. 2 bölü 10 eşittir 1 bölü R. R buradan ne çıkar? 5. Bunun bu tarafı da ne çıktı? 5. Yanında da 10 vardı. Şurası 5. Yanında da 10 vardı. Ne çıktı arkadaşlar? Üst taraf 15. Orta taraf ne çıktı? 15. Aşağı taraf ne çıktı? 15. Bunlar alt alta mı bağlı? 1 bölü 15, 1 bölü 15, 1 bölü 15, 1 bölü R. 3 bölü 15 gelir. 10 da ters çevirirsek 15 bölü 3'ten ne geldi arkadaşlar? 5. Cevabımız neymiş? 5'miş. Devam ediyoruz arkadaşlar.